Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Ben Yeliz Doğan, Kozmik Enerji, Kristal Enerji ve Regresyon terapistiyim. Yaşam koçluğu da var elbette ama ağırlıklı olarak enerji terapistliğinde uzmanlaştım. Kozmik Enerji, Dünya Sağlık Örgütü'nün onaylamış olduğu kadim bilgeliğe dayanan bir enerji sistemi. 5 beden katmanında çalışır. Bu yöntem hem ruhsal, hem fiziksel, hem de enerji katmanlarında, zihinde, tüm beden katmanlarında aynı anda çalışır ve şifalandırmayı sağlar. Dolayısıyla bu kadim yöntem aslında Antik Mısır'dan günümüze kadar uzanan şifa yöntemidir. Tibetli rahipler tarafından Dr. Petrov, Rusya'daki Dr. Petrov'a aktarılmıştır ve Rusya'da bunun okulu kurulmuştur. O okul aracılığıyla da dünyaya inisiyasyon yoluyla yayılmaktadır. Şöyle ki bu Rusya'da Doktor Petrov'un 1983'te okulunu kurduğu ve yaygınlaştırmaya başladığı bir sistem. Ama bahsettiğim gibi Antik Mısır'a ve Hindistan'ın özellikle uyguladığı kadim bir yöntem. Aynı kristal terapi gibi. Kristaller özellikle 24 kesim olanlar Brezilya'dan gelen kuars kristalleridir. Canlı bir organizma gibi düşünebilirsiniz bu kristalleri. Evrenin bütün o enerji sistemi içerisinde bu bilgeliği ve enerjiyi bünyesinde kişiye aktarır, alana aktarır. Hem alanın şifalandırılmasında kullanır. Sanki bir enerji paratoneri gibi çalışır. O enerji paratoneri gibi bütün o kristaller tek tek alanımızı, çakralarımızı ve auramızı şifalandırmada kullanılır. Kristal terapide hiçbir sıkıntı yok. Kozmik regresyon, aslında regresyon terapistliğini duymuşsunuzdur. Bu hayattaki bir nedenle kendi hayatında devam edemediği, tıkanıklık yaşadığı bir sorunu vardır. Ve bu sorun onun çocukluğundan veya geçmiş hayatlarından bir nedene bağlanabilir. O nedene gidip regresyonla bunu dönüştürdüğünüzde şu andaki o sorunu çözmüş olursunuz. Evet, özellikle kozmik enerji dünyada ve Rusya'da, Amerika'da çok yaygın şekilde kullanılıyor bu terapi yöntemleri. Lakin Türkiye'de yeni yeni duyuluyor. Türkiye'de daha çok hani biyoenerji deyince, Reiki deyince biraz daha hani meditatif şeylerde bunlar biliniyor ve duyulmuş şekilde halde. Ama kozmik enerji çok daha üstün ve yüksek enerji frekanslarıyla çalışır. Biyoenerjide kendi beden enerjinizi de o kişiye aktarırsınız kanallık yaparken. Ama kozmik enerjide öyle değildir. Kozmik enerjide her hastalığın, her organın ayrı ayrı frekansları vardır. Ve siz bu frekansları önce arınma için, şifalanması için genel frekanslar açarsınız. Sonra kişinin spesifik bir hastalığı varsa ona uygun, o hastalığa uygun frekansları açarsınız ve kişinin şifalanmasını sağlarsınız. Bu birçok hasta Olarak, danışan olarak gelen kişilerde gördüğümüz, tespit ettiğimiz ve çok hızlı da sonuç alabildiğimiz yöntem olduğunu söyleyebilirim. Duyulmasını o yüzden çok arzu ediyorum. Çünkü medikal tedavisine ek ya da onun yerine geçecek bir yöntem değildir asla. Medikal tedavisine devam ederken frekanslarının, alanının şifalanması ve arınmasına destek olmak amacıyla kişiyi rahatlatan, şifalandıran bir yöntemdir. Alternatif olarak, tamamlayıcı olarak bu yöntemi de uygulamasını tavsiye ederiz her zaman. Kristal terapi ve bu kadim bilgeliklerin açığa çıkacağı bir dönemdeyiz. Bunları deneyimlemekten insanların imtina etmeden kozmik enerji, kristal terapi bunları araştırması gerektiğini düşünüyorum. Umuyorum Türkiye'mizde bu istenilen seviyeye gelir ve yaygınlaşır.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.